Merhaba arkadaşlar, ben Şiir Tufan, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Şubat ayı için kişisel ajanda hazırlayacağız. Ajanda yaparken kullandığım defteri ve kalemleri eğer merak ediyorsanız şuraya eklediğim videoyu inceleyebilirsiniz. Ben o videoda kullandığım malzemeleri ayrıntı olarak tanıtıyorum sizlere. Ajanda videolarını sizlerle paylaşmaya karar verdiğimde benim aklıma ilk gelen tema fikri kitap temasıydı. Biliyorsunuz ben kitap okumayı gerçekten çok ama çok seviyorum. O yüzden bu ayki temamız kitap. Şimdi kitap temasına karar verdiğimde tabii ki de benim en büyük yardımcım olan Pinterest'e girdim ve orada kitapla ilgili resimlere, görsellere baktım. Ve oradan aldığım referanslarla şimdi bu temamızı oluşturuyoruz. Siz de eğer aklınızda bir çizim fikri varsa ve referans ya da daha fazla fikir istiyorsanız eğer mutlaka girip Pinterest'e bakın. Gerçekten çok ama çok yardımcı oluyor. Benim en büyük yardımcım <laughs> orası. Bir yandan da çizimi yapmaya başladım. E, kitap temasını seçtikten sonra çizimi mümkün oldukça basit ve izleyen herkesin yapabileceği bir şeyler çizmeye çalıştım. Şöyle bir çizim yapıyoruz. Kitaplık oluşturuyoruz. Kitap rafları çiziyoruz. Cetvelim ile ilk önce yedi tane raf çizdim. Sonra bu rafların üzerine bazıları dikey, bazıları yatay olarak kitaplar çiziyorum. E, bu ikisini de çizmek gerçekten çok ama çok kolay. Çünkü zaten cetvelden yardım alıyoruz. Yani almamız gerekiyor. Düz çizgiler atmamız gerekiyor. Ben normalde çizim yaparken cetvel hiç kullanmıyorum. Ama şu an kitapları da kitaplığı çizerken de düz çizgiler olması için cetvelle çizgilerimizi atıyoruz. Ve böyle bütün raflar sadece kitap olduğunda çok böyle sıkıcı gözükür, çok tek düze gözükür diye bazılarına farklı aksesuarlar ekledim. E, kaktüs ekledim, dünya haritası ekledim, çiçek ekledim ve bir saksının içinde değişik değişik bitkiler böyle çiziyorum. Böylece biraz daha renkleniyor. Ama şu an buraya çizdiğim her şey tamamen opsiyonel. Siz isterseniz e, o objeleri çizmeyebilirsiniz. Sayısını daha arttırabilirsiniz. Tamamen çıkarabilirsiniz. Mesela benim defterim A dört boyutunda büyük bir defter olduğu için ben yedi tane raf ve çok fazla <laughs> sayıda kitap çizdim. Siz isterseniz bu sayıyı azaltabilirsiniz. Kendi defterinize ve kendi zevkinize göre tamamen değiştirebilirsiniz. Kitaplar için sadece düz çizgiler atmıştık. Şimdi kitapların uçlarını kapatıyorum. Bir kısmını dışa doğru, bir kısmını da içe doğru böyle yarım yuvarlaklar çizerek kitapların uçlarını da kapatıyorum. Ve bazılarının üzerine, kalın olanların üzerine de böyle minik etiketler ekliyorum. Yine böyle hepsi tek düze gözükmesin, arada bir farklılık olsun diye bunu yapıyorum. Sonra da kalemlerim içerisinden mümkün olduğunca mat renkler seçtim ve bu renklerle boyuyorum. Yine ben burada hani kendim istediğim için böyle mat renkler seçtim. Siz tamamen rengarenk canlı renkler de kullanabilirsiniz. Ama ben kitaplığımın böyle eski görünmesi için genelde böyle mat ve koyu renkler seçtim.
Ben çizerken fark etmemişim. Ee, böyle çizmesi kolay diye bir <laughs> sürü bir sürü çizmişim. Ama çok fazla kitap çizmişim ya. İnanılmaz <laughs> çok. Boya boya bitmedi resmen. Boyuyorum boyuyorum asla bitmiyor. Kitapların yarısını boyadıktan sonra oradaki kaktüs saksısını da renklendirdim ve üzerini pembe sarı puantiyeli yapıp kaktüsü boyadım. Kaktüs boyamak dünyanın en kolay şeyi falan. İki tonda yeşil kullandım. Ee, biriyle full boyadım, sonra diğeriyle de böyle diken e, tonlamaları yaptım. Ve gayet güzel de oldu bence. Sonra alttaki kitapları boyuyorum. Sonra da yanda asılı olan e, çiçeğime geçiyorum. Bunu böyle üstten astım ve o üst çizgilerini de cetvelle çizdim. Alta böyle yarım daire denilecek bir saksı çizdim. Sonra da o saksıdan böyle aşağıya doğru sarkan çizgiler attım. Ee, sonra da kalemimin kalın ucu ile yapraklar yapıyorum. Gerçekten bunu da çizmesi çok ama çok basit ama aşırı güzel gözüküyor. Ve tam o şey gibi oldu. Pinterest odası gibi <laughs> oldu. Cidden o çiçek çok güzel duruyor. Ben kendim de o çiçekten almak istiyorum ama asla evimde büyümez diye alamıyorum. <laughs> Sonra yan sayfaya geçtim. Oradaki kitapların da uç kısımlarını kapattım. Bazılarını etiket ekledim ve renklendiriyorum. Yan sayfaya da aşağıya bir bitki çizdim. Bu bitki tam olarak ne oldu bilmiyorum. Galiba biraz aloe vera'ya benzedi. Böyle bir bitki yaptım pembe saksıda. Ve üst tarafa da iki tane minik şişeler çizdim. Sonra rafların çizgilerini belirginleştirmek için üzerinden siyahla geçiyorum. Çünkü kurşunla yaptığımız için onlar hiç belli etmiyordu. Siyah bir kalemle rafların üzerinden geçtim ve kitaplara bazı detaylar ekliyorum. Bunu da tamamen farklı gözükmeleri için yapıyorum. Yine böyle kafama göre dünya haritasına, saksının falan etrafına e, siyah kalemle çizgiler atıyorum daha belirgin hale getirmek için. Şimdi sıra yazı kısmında. Hem Şubat yazacağım ön sayfaya, yan tarafa da bir söz yazacağım. E, yazı yazmam gerekiyor. Normal kalemle alıp bir yazı yazmam e, gayet mantıklı ve kolay olurdu. Ama ben bu mantıklı ve kolay yolu seçmedim. Daha da işimi zorlaştırmak istedim ve gittim gazete aldım. Gazete aradım ve evde de gazete yoktu. Bayağı aradım, her yere baktım. Hiçbir yerde bulamadım. En son Migros'ta buldum. Ve gazetedeki başlıktaki harfleri tek tek keserek bu aydaki bütün yazıları yazıyorum. Bütün yazıları bu şekilde yazıyorum. Sonra yan sayfaya yine bir yazı yazmam gerekiyordu. Yan sayfaya ne yazmam gerekeceğini de bayağı bir düşündükten sonra böyle kitapla ilgili bir şey de yazabilirdim. Ee, sevdiğim böyle bir kitap sözünü de yazabilirdim. Sonra sevdiğim bir kitap sözünü yazmaya karar verdim. Ve benim en sevdiğim e, kitap sözü Harry Potter serisinin son kitabının son cümlesi olan Her Şey Yolundaydı. Her şey yolundaydı. Gazetedeki harfleri tek tek keserek yazdım.
Gerçekten çok uzun <laughs> sürdü. Ya inanılmaz uzun sürdü. Hani böyle yaptım, bir kere giriştim de mesela şu ikinci sayfada aslında vazgeçmek <laughs> istiyorum ama vazgeçemedim çünkü bir kere başladım böyle bir temaya. Çok uzun sürdü. Sonuç çok güzel oldu ama çok uzun sürdü. Size yapmanızı tavsiye eder miyim bilmiyorum. Eğer böyle sabrınız çok <laughs> geniş bir insansanız yapabilirsiniz. Ama gerçekten uzun sürüyor. Hani böyle tek tek bütün harfleri bulmak kolay değilmiş. Bana ilk başta kolaymış gibi geldi ama asla değilmiş. Sonra arka sayfaya geçtim. Ben arka sayfaya bir tane takvim çiziyorum. Sonra yan sayfasına da altı tane minik takvim çiziyorum. İlk büyük çizdiğim takvimi not tutmada kullanıyorum. Yan tarafa çizdiğim altı küçük takvimi de alışkanlık takibi yapmak için kullanıyorum. E, alışkanlık takibimi çizeceğim takvimleri bir parşömenin üzerine çizmeye çalıştım. Parşömen, parşömen. Tam olarak söyleyemiyorum bu kelimeyi, mazur görün. E, parşömenlerin üzerine çiziyorum. Yine temayla uygun olsun istedim. Aslında böyle kitaplar yapacaktım ama böyle her yer çok fazla kitap kitap gözükmesin istedim. Farklı bir fikir olsun istedim ve bu fikir aklıma geldi. Ve bence bayağı güzel de oldu. Böyle altı tane e, yandan açılmış parşömenler çizdim. Ve bu parşömenleri görünce benim aklıma Harry Potter <laughs> geliyor. Ve sonra e, sayfanın kalan kısımlarına böyle boş gördüğüm her yere yine kitap rafları çiziyorum. Bunlar da tamamen opsiyonel. Hiç böyle kitap rafları da eklenmeyebilirdi aslında. Daha fazlası da eklenebilirdi. <laughs> Bilmiyorum, belki daha fazlası olursa yani. Böyle raflar çizdim. Yine rafların üzerine farklı farklı böyle objeler yerleştirdim. Sonra takviminin üzerine e, rakamları yazıyorum. Bu ay yirmi sekiz çekiyor ve e, birden başlayıp yirmi sekize kadar olan rakamları yazdım. Sonra kitapların etiketlerine ekliyorum ve e, kitapları boyamaya geçiyorum. Yine buraya da çok fazla kitap çizmişim. Ben böyle cetveli elime aldığımda galiba fark <laughs> etmiyorum ne kadar çok çizdim. Bayağı çok çiziyorum ya. Siz bendeki gibi çizmeyi mutlaka azaltın kitap sayısını. <laughs> Sonra yine boyuyorum. E, bu kısma da böyle üstten sarkmalı bir saksı çizdim. Çünkü çok güzel duruyor, aşırı güzel duruyor. Ve böyle bir tane uzun bir kaktüs e, saksısı çizip üzerine üç tane minik kaktüs ekledim. Alta da böyle bir küre gibi bir şey çizdim. İşte yine sarı ve turuncuyla boyadım. Yan taraftaki rafa da bir tane hediye kutusu çizdim. Yani buraya eklediğiniz objeler tamamen size göre. Yani nasıl isterseniz öyle şekiller ekleyebilirsiniz. Ee, sonra rafların alttaki çizgilerini belirginleştiriyorum. Ve şimdi burada daha henüz görmüyorum. Belki sizde böyle içinizden dikkatli olanlar fark etmiş olabilir. Şu an bu sayfada bir hata var. <laughs> Çok büyük bir hata hem de. Ama ben asla fark etmiyorum. Boyamaya, çizmeye devam ediyorum. Birazdan şimdi fark <laughs> edeceğim. Şu an böyle çiziyorum daha. Yandaki parşömenlerin üzerinden siyah kalemle geçiyorum. Ve bütün hepsine rakamları ekleyip alışkanlıklarımı yazıyorum. Ee, bu ay kendime yeni bir alışkanlık ekledim. E, çünkü eklemem gereken bir alışkanlıktı. Uyku düzeni.
Okul tatile girince benim uyku düzenim de <laughs> tatile giriyor ve ben asla düzenli uyuyamıyorum. TikTok ve Reels başlıklarını birleştirip e, oraya bir uyku düzeni ekledim. TikTok, Reels, uyku, e, spor, fotoğraf, bakım ve YouTube olmak üzere takip ettiğim altı tane alışkanlığım var benim ay içerisinde. Geçen ay e, ayağımdaki olan o rahatsızlıktan dolayı sporu hiç yapamamıştım. Geçen ayki spor takvimim bomboş. Bu ay umarım kullanırım. E, ve hatama geliyorum. <laughs> Yan taraftaki rakamları yazdım yazdım ya büyük takvime. Bir de baktım ki e, ben o takvimde bir hafta eksik yazmışım. <laughs> Daha Şubat yirmi sekiz çekiyor. Kısa bir ayda ben çok abartmışım. <laughs> yirmi bir tane kutucuk tek yapmışım ve bir ayı eksik yazmışım. Ben bunu ilk o an fark ettiğimde böyle dona kaldım ve aşırı sinir oldum. Hani çünkü çok uğraştım. Aşırı uğraşıyorum şu an bu şeyle ve bu kadar büyük bir hatayı nasıl ben gözden kaçırmışım diye çok sinir oldum ve anlık böyle dondum, beynim şoka girdi. Tamam dedim ya, ben bunu düzeltemem, bitti dedim. Yani videoyu da kapatayım ben gideyim dedim. Ata, atamayacağım herhalde ben bu videoyu dedim böyle. <laughs> Ama sonra aklıma neyse ki bir kurtarma fikri geldi. Ee, arka sayfadan böyle ajandanın en sonundan bir sayfa kopardım. Sonra oradan böyle bir tane bir kağıt parçası kestim. O kısmın üzerine yapıştırdım. İlk yapıştırdığımda çok kötü durdu. İnanılmaz kötü durdu yani. Ee, yine halen orada moralim bozuk <laughs> olmaya devam ediyordu. Ama sonra böyle kenarlarını siyahla boyadıkça falan böyle bir bütünleşti gibi e, <laughs> sihirli bir şekilde sanki, ya da bana öyle geliyor, ben kendimi teselli ediyorum. Böyle bir kurtarma çalışması <laughs> yaptım. Yani ama bence iyi kurtardım. Yine iyi kurtardım. Çünkü çok daha kötü olabilirdi. E, orayı da kurtardıktan sonra e, yan taraflara böyle sağ ve alta açık gri ile gölgeler ekliyorum. Bu böyle çok küçük bir detay gibi duruyor ama böyle bayağı fark ettiriyor. Oralara e, gölgeler ekledim. Ve şimdi de başlıklara geçtim. Size e, hepsini harflerle yazacağımı söylemiştim. Yine e, Şubat ayını yazdım. Üst kısma onu yazmak istedim ve yan tarafa alışkanlıklar yazdım. Mesela o alışkanlıkların harflerini bulmak o kadar zor oldu ki. <laughs> Ama güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Sonra arkayı çevirdim. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Ben bir sonraki sayfada da film, dizi, kitap ve çizimlerimin takibini yapıyorum. O ay içerisinde izlediğim filmleri, yaptığım çizimleri, okuduğum kitapları ve dizide kaç bölüm izlediğimi oraya not alıyorum. Hem böylece not almış oluyorum yani hangi filmleri falan izlediğimi böyle geçmişe yönelik gidip kontrol edebiliyorum. Çünkü unutuyorum ben genelde, cidden not almasam unutuyorum böyle. Ve e, ay sonunda ben bu ay neler yaptım videosu çekerken bu sayfa bana inanılmaz yardımcı oluyor. Yani böyle bir sayfa tutmasam ben o videoyu çekemem, yani toparlayamam çünkü. Böyle izledikçe, çizimi yaptıkça gelip buraya yazdığım için ay sonunda da o videoyu çekmem de bayağı kolaylaşıyor benim için. E, bu yapacağım takipleri de yine bir parşömen parçasının içerisine yazmaya çalıştım. Par- parşömen. Allah'ım asla <laughs> söyleyemiyorum.
Parşömen <laughs> parçaların içine yazdım. Bu sefer dedim farklılık olsun. Yana doğru değil de böyle üstten açılan parşömenler çizdim. İki tanesini büyük, diğer iki tanesini daha küçük çizdim. Sonra ben yan sayfayı bir gün bir cümle olarak kullanıyorum. Böyle beyin çöplüğünün tek cümleye indirilmiş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. O gün aklıma gelen o günle ilgili ya da o günle tamamen alakasız da olabilir bir cümleyi oraya yazıyorum. O yüzden o sayfaya pek fazla bir şey çizmiyorum. Alta böyle ayın teması olan kitaplığımızı, kitaplarımızı devam ettiriyorum. Yine böyle altlara, sağa sola kitaplıklar çizdim. Yine çok fazla çizdiğim için artık buradaki kitap boyama kısımlarını kayda almadım dedim. Gerek yok <laughs> yani. E, ve yine saksı ekledim. Böyle üst kısma bir fotoğraf makinesi ekledim. O bayağı tatlı oldu. Hani film, dizi falan var ya, oradan aklıma geldi bir tane fotoğraf makinesi ekleyeyim böyle bir minik şekilde. E, sonra yine o parşömenlerimizin kenarlarını belirginleştiriyorum ve hangi parşömenin hangisine ait olduğunu anlamak için üzerine film, çizim, dizi ve kitap yazdım. Ve yine kitaplık raflarımızı siyah çizgiyle çekerek belirgin hale getiriyorum. Ve yan tarafa başlığımı tabii ki de gazeteden <laughs> kese kese yazıyorum. Bir gün bir cümle yazdım. Bunu da yazmak yani artık alıştım, hani biliyorsunuz uzun sürdü ama güzel <laughs> oldu. Ve bu sayfayı da bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi arkasını çeviriyorum ve son sayfamıza geçiyorum. Son sayfada ben mod takibi ve fotoğraf çöplüğü sayfası yapıyorum. Mod takibini yaparken ilk önce kitap rafları çizecektim. Aynı temayı devam ettirecektim. Sonra yani sıkıldım raf raf kitap çizmekten, farklı böyle olsun istediğim için tek tek böyle duran kitaplar çiziyorum. yirmi sekiz tane böyle kitap çizdim. Yine yanlara birkaç tane böyle minik kitap rafı ekledim. Oralara böyle yine ayın temamızı devam ettirdim. Sonra yan sayfadaki fotoğraf sayfası da şöyle, e, o ay içerisinde fotoğraflar çekiyorum ve ay sonunda gidip o fotoğrafları çıktısını alıyorum. Bazılarını siyah beyaz, bazılarını renkli. Bazen kendim küçük böyle minik resimler ekliyorum ve o yan sayfayı da öyle dolduruyorum. Mod takibini de e, birazdan belirleyeceğiz. üç tane renk belirliyorum ve her gün o nasıl, hangi modda hissettim, mutlu mu, orta mı, üzgün mü? O renkte kitapları boyuyorum. Böylece bir mod takibi yapmış oluyoruz. E, bu yan sayfanın, fotoğraf sayfasının ortasına yine o çiçekten çizdim ve muhteşem durdu. Aşırı güzel durdu. Böyle boş sayfaya ve upuzun böyle sarkıttım bu sefer yapraklarını. E, bayağı iyi durdular cidden. Böyle altta da bir farklı bir vazo çizdim. Böyle bir çömlek gibi bir şey <laughs> yaptım. O da güzel durdu. Güzel fikirler oldu bunlar. Ve yine kitap raflarını belirginleştiriyorum. Ve kitaplara detaylar ekliyorum.
Ve mod takibi için çizdiğim kitapların tek tek üzerinden geçiyorum. Bu kısmın da hepsini kayda almadım ya, çünkü tek tek kitapların üstünden geçiyorum. Gayet sıkıcı bir kısımdı. <laughs> Şöyle iki tanesini çizdim, sonra devam ediyorum. Hepsi çizilmiş bir şekilde. Sonra o sayfaların altlarına böyle minik minik çizgiler atıyorum. Sanki oradaki işte kağıtlar belli olsun diye. Sonra da mod renklerimi belirliyorum. Şöyle üç tane renk belirledim. Yine kitapları boyarken kullandığım renkler içerisinden seçtim. Açık olan mutlu, bir tık koyusu orta, en koyusu da mutsuz ruh halini göstererek böyle her gün işte o gün bana nasıl hissettirmişse onu boyayacağım. Ve üstte yine gazete parçalarından e, kestiğim harfleri yapıştırıyorum. Ve <laughs> bitti. Gazetedeki harfler haricinde aslında zor bir tema değildi. Yani bayağı basit de denilebilirdi. Ama o harfler beni <laughs> bitirdi. Çok uzun sürdü o harfler. Şöyle en baştan çeviriyorum. Ayrıntı olarak tek tek size göstermek istiyorum. İlk sayfamız giriş sayfası. Bir kitaplık çizdim. Oraya Şubat yazdım ve en sevdiğim kitap sözü olan her şey yolundaydı yazdım. Bir arka sayfada e, takvim oluşturduk ve cidden o e, kısım hiç belli etmiyor. Şu an mesela bir tekrardan bakınca bayağı belli etmiyor. Yani güzel kapatmışım, <laughs> tebrik ediyorum kendimi. Çünkü ilk başta çok <laughs> üzülmüştüm. Şu anda bir bakınca e, evet güzel olmuş o kısım. E, böyle bir takvim çizdim. Ben buraya notlarımı alıyorum. Bir yan sayfada alışkanlıklarım, alışkanlık takiplerimi yapıyorum bunun üzerine. O gün görevimi yapmışsam üzerine gelip çarpı veya tik atıyorum. Bir arka sayfada e, o ay içerisinde izlediğim filmleri, yaptığım çizimleri, dizileri, kitapları takip etmek için buraya notlarımı alıyorum. Ve bir yan sayfada beyin çöplüğünün tek cümleye indirilmiş hali gibi bir gün bir cümle yazıyorum. Her gün aklıma gelen bir cümleyi yazıyorum. Son sayfamızda da mod takibi var. E, o gün nasıl hissettiysem o renge boyayacağım. Orayı mutlu, orta ve üzgün şekilde ve fotoğraf sayfasını da ayın son günü dolduruyorum. O ay içerisinde çektiğim fotoğrafların e, böyle buraya yapıştırıyorum. E, çok güzel oldu. Gerçekten ben çok beğendim. Böyle aşırı aşırı içime sinen bir tema oldu. Hatta yani şu an şey diye düşünüyorum. Bir daha bu kadar güzel bir tema yapabilir miyim? Gerçekten bilmiyorum. Yani çok sevdim. Aşırı sevdim. Yani özellikle kitap okumayı çok seven birisi olduğum için böyle daha da hoşuma gitti. Ee, aa, el sallıyorum. Bir dakika, daha ben kapanış konuşması yapmadım. Ee, biraz fazla konuştum bir video oldu galiba. <laughs> Çünkü video çok uzun yani on dokuz dakika konuş konuş bitmiyordu resmen. Ee, ben çok beğendim. Eğer siz de videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın. Ve eğer benden istediğiniz e, tema fikri varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Eğer yapabileceğim bir temaysa mutlaka yaparım. Hoşça kalın.